Aa,
Oo, aa, çok güzel olmuş bu. Aa, yine mi beğenmedin oğlum?
Anne ayağımda patik var. Nesini beğeneceğim?
E, sayın jüri, değerli konuklar, sıradaki kıyafetimizi size tanıtmak istiyorum efendim. Yine altta siyah patik. <laughs> Siyah patiği tamamlayan bir siyah pantolon, kırmızı bir gömlek, beyaz fularla beton, korsan Karayip'ten geldi. <laughs>
Muhteşem. On tam puan.
Ben e, bu kostüme e, ayakkabılardan dolayı yedi vermek istiyorum. <laughs>
Benden de sekiz.
Ben yüz veriyorum. Hep Karayipler'de kal. Sütlü cadı. Fazla konuşma, seni kurbağaya çeviririm.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Nasılsın babacığım?
İyi. Siz?
İyi. Berk'in iş görüşmesi vardı, oradan geliyoruz.
Nasıl geçti?
Ee, sen anlat hayatım. Benim odada biraz işim var babacığım.
Sonuç?
Sonuç? Sonuç hep aynı. Biz sizi ararız.
Ay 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 ay.
E bu çok güzel bir kıyafet.
Evet.
E, Sayın konuklar, değerli jüri, sıradaki kıyafetimizi size tanıtmak istiyorum. Aa, efendim ayakkabılar kırmızı ve son derece çarpıcı. Üste İspanya'yı andıran bir İspanyol kıyafetiyle karşınızda Carmen Merve! <laughs>
On tam puan.
Yani anne sen de devamlı on veriyorsun yani.
Muhteşem.
Vallahi bir torpil morpil yok değil mi yani bu?
Aa, hepsi çok güzel.
<laughs>
Vallahi ben de on veriyorum.
E, bir dakika ben kaç vereyim? E, ben ben dokuz veriyorum. Dokuz veriyorum.
Ben de bir veriyorum.
Aa.
E kıskanç işte.
E, puanları topluyoruz. Bir, dokuz daha on yapar, yirmi, otuz yapar. Toplam otuz puan. Carmen Merve'yi otuz puanla uğurluyoruz.
Hadi oğlum, hadi öbür kostümünü de giy. Puanlayalım hadi.
Efendim, yani iş bulmak için torpil şart. Yani arkanızda birisi yoksa bu ülkede hayatta size iş vermezler.
Yok öyle bir şey. Sakın kendini kandırma.
Ama efendim baksanıza, yani günde en az beş tane iş görüşmesine gidiyorum. Hep aynı şeyi söylüyorlar. Neymiş? Biz sizi ararız. E nerede? Arayan yok, soran yok.
Acele etmeyeceksin. Bileğinin hakkıyla girip çalışacağın bir iş olacak. O zaman da aslanlar gibi çalışacaksın.
Yok efendim. Ya, torpil şart. Umudumu yitirdim artık.
Bir şey soracağım sana. Sen o kadar kötü bir mühendis misin?
Yok efendim. Ben çok iyi bir mühendisim.
O zaman torpil arama. O iş yarın öbür gün gelir seni bulur. Acele etme. Bekle.
Oğlum.
Oy! <laughs>
Ay bayıldım ben buna.
Vallahi süpermiş. Ee, bir dakika, bir dakika sayın jüri, e, sayın konuklar. Sıradaki kostümümüzü size tarif etmek istiyorum. Bu sefer e, efendim ayaklarda kırmızı çizmeler var. <laughs> Maviyle beraber yukarıya doğru çıkan kırmızı pelerin de tamamlanmış bir Süpermen kostümüyle Süpermen Beton geldi efendim.
On tam puan.
Vallahi benden de on puan.
Benden de on puan. Bayıldım.
Benden de on ama tersten on. Sıfır bir. Ya şuna bak ya.
E, puanları topluyoruz. on, yirmi, otuz, otuz bir puan. otuz bir puan Süpermen kıyafetini aldı. Orçun, tebrik ediyoruz.
Merveciğim hadi son kıyafetini giy de görelim, puanlayalım. Hadi.
Yok efendim. Yani torpilin yoksa iş bulamazsınız. Hem artık sizin zamanınızdaki gibi değil. Çok büyük bir rekabet var. Eskiden lise mezunu subay olurmuş. Şimdi doktora yapanlar işsiz. Durum böyle. Kusura bakmayın.
Oo. <laughs>
Merveciğim bu nedir böyle?
Çok güzel. Ay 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 ay. E, Sayın jüri ve sevgili Süpermen, e, sıradaki kıyafetimiz efendim pembe tül ve pembe saten üzerine e, güzel taşlarla bezenmiş olan mükemmel bir prenses kostümü. Ayrıca prenses kostümünü tamamlayan bir duvak ve bir taç bulunmakta. Ve karşınızda Prenses Merve!
On tam puan.
Vallahi benden de on tam puan.
Benden de on puan.
Ve benden de tam sıfır puan.
Tepe tepe kullan.
Oğlum ne yaptın?
Tamam neyse sıfır verdi Gönül. Şimdi puanları topluyoruz efendim.
Evet.
Puanlarda ne oluyor? on, yirmi, otuz, sıfır. otuz puan oluyor bu güzel prenses kıyafeti. otuz puan oluyor. Şimdi sonuçları açıklıyorum. Bakıyoruz efendim diğer şeyler ne olmuş. Ve Carmen kostümü otuz yedi puan.
Ya ben bunu giymek istiyorum.
Hayır olmaz. O kadar şey yaptık Merve. Jüri olduk, bu kadar oylar, puanlar verdik. Lütfen yapma, karıştırmayın. Lütfen jüriye itiraz etmeyin. Şimdi sırada Orçun'un en iyi kostümünü açıklıyorum. Ee, Orçun'un en iyi kostümü otuz yedi puanla korsan kostümü.
Ya hayır anne. Ben o patikleri bir daha giymem.
Yani evet bu çok yakıştı yani. Niye korsan kazandı? Ben onu anlamadım ki.
Yani bir havası saçı falan da değişti. Bir de bu pembiş çok güzel oldu.
Ama jüri olarak...
En, ay bir dakika bir şey söyleyeceğim. İstedikleri kıyafetleri giysinler.
Bence de. Bence de.
Tamam ben bunu istiyorum. Ben de bunu istiyorum.
Tamam oldu, bunları giyin o zaman.
Tamam, bunları giysinler.
Evet.
İşte tamam.
Ay evet canım aa.
Tamam ama niye jüri olduk o zaman Gönül yani? Hani bu kadar uğraştık, şeyler, puanlar verdik ya. Bana göre doğru değil esasında.
Ay.
Ama canları ne istiyorsa onu giyecekler.
Tuna.
Tamam.
Çocuk bunlar, ne yapıyorsun ya?
O zaman ötekileri o zaman toparlıyoruz. Ve o zaman ben birincileri ilan ediyorum. Birinci Süpermen Beton ve birinci Prenses Merve.
Çok güzel oldu. İkisi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.